Türkiye Otelciler Birliği Başkanı Müberra Eresin'le birlikteyiz bu bölümde. Müberra Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar Didem Hanım, teşekkürler.
Efendim şimdi aslında 3 tane konu başlığı üzerinde görüşünüzü almak isteyeceğim bugün. Bir tanesi elbette pandemiden sonra artık rezervasyon alışkanlıklarının bir miktar değiştiğini hep birlikte gözlemlemiştik. Şu anda durum nedir? Erken rezervasyon ülkemizde önemli bir yer almaya başlamıştı. Oradaki tabloyu bizim için bir özetleyerek başlarsanız sevinirim.
Teşekkürler Didem Hanımcığım. Şimdi malum biliyorsunuz pandemiden çıktık ve insanlar aslında çokça sıkıldılar evde oturmaktan. Ama bir türlü de seyahatlerine öncesinde karar veremiyorlardı. Maalesef bir takım işte kapanmalar, uçak iptalleri vesaire. Covid'in aslında hangi seyri izleyeceğinden de çok emin değillerdi. Dolayısıyla geçtiğimiz dönemde aslında rezervasyonların gelmesi neredeyse 24 saate kadar düşmüştü. 24 saat öncesinden bile rezervasyon alıyorduk ki bu konaklama sektörü için çok iyi bir şey değil aslında. Önünüzü hiç göremediğiniz bir durum yaratıyordu. Ama son dönemde gördüğümüz özellikle Türkiye'de, İstanbul'da izlediğimiz bir şey var ki bu rezervasyon yapma zamanları 7 günden 14 güne, 14 günden 30 güne şimdilerde izliyoruz. Aslında önümüzdeki yıl yani 2023'ün Mart, Nisan, Mayıs aylarına hatta Eylül aylarına kadar varan rezervasyonları almaya başladık. Dolayısıyla yavaş yavaş aslında turizm sektörü kendi normaline dönmeye başladı. Çok sevindirici bir haber.
Çok teşekkür ediyorum bu değerlendirme için. Şimdi bir de gündemimizde olan aslında 1 Ocak 2022'de yürürlüğe girmesi beklenirken vergi paketine gelen bir düzenlemeyle yürürlük tarihi de 1 Ocak 2023 olarak revize edilen konaklama vergisi konusundaki yorum ve görüşlerinizi rica edeceğim.
Teşekkür ederim. Aslında biliyorsunuz pandemi nedeniyle konaklama vergisi de ikinci defa ertelendi. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızdan da rica etmiştik. Sayın Bakanımızın da destekleriyle geçtiğimiz yılda 2023 Ocak ayına ertelenmişti. Son günlerde turizmde en fazla konuşulan konuların başında geliyor. 2019 Aralık ayında aslında yasallaştırıldı biliyorsunuz. Ertelemelerinde birçok nedenleri oldu. Şimdi aslında Covid-19 pandemisinden en büyük darbeyi alan sektörümüz henüz daha toparlanma sürecinde olduğu ve geçmiş açıklarını aslında kapatabilmek için uğraştığından bu dönemde de konaklama vergisini biz konaklama sektörü olarak bir yıl daha ertelenebilmesini ümit ediyoruz aslında. Bu genelde baktığınız zaman sektörün kendisinin zaten ödeyeceği bir vergi değil, konaklayacak misafirlerin ödeyeceği bir vergi. Biz en azından dünyadaki seyahat ne diyelim endüstrisinin hızlandığı şu dönemlerde belki de misafirlerin de çok alışkanlık edinmediklerini düşündüğümüz için erteleme istiyoruz. Günün sonunda baktığınız zaman konaklama vergisi bizdeki şu anda çıkan tebliğlerde gördüğümüz nispi oranda oda fiyatı üzerinden %2 olarak hesaplanıp konaklayan misafirden tahsil edilerek KDV gibi vergi olarak yatırılmasından ibaret. Tabii ki bir yıl daha ertelenirse bizim için çok büyük katkısı olacaktır gelecek misafirler için, ama erteleme mümkün değilse, çünkü buna da biraz işte yüzümüzde kalmadı, kaçıncı kere rica ediyoruz ama belki de %2'yi %1'e indirme şansımız olabilir. Sadece sektörde bir karışıklık var, onu netleştirmek özellikle isterim. Dün sağ olsun Maliye Bakanlığı'yla da bir toplantımız vardı Gelirler İdaresi'nde de gayet net gözüküyor ki bütün dünyadaki uygulamasıyla Türkiye'deki uygulaması birebir aynı. Konaklayacak misafirler kendileri otelde bir fiil kendileri ödeyecekler bu vergiyi. Aslında hizmetin temel olduğu bir vergi, hizmeti aldığı sürece misafirin doğacağı bir vergi. Ve de KDV matrahı her ne ise KDV matrahının şu anda %2'si hesaplanarak misafire fatura edilecek. Seyahat acentalarıyla gelen kısımlarında da özellikle burada da netleştirmek lazım. Tebliğ gayet net tabii. Maliye Bakanlığı gayet açıklayıcı bir tebliğ gönderdi ama ben tekrar altını çizmek isterim. Özellikle seyahat acentalarıyla seyahat edecek misafirlerimiz konaklama vergisini seyahat acentalarına ödeyecekler. Seyahat acentaları da otellere mükellef otel gözükmekle birlikte bizim misafirden aldığımız vergiyi otomatik olarak devlete ödüyor olmamız anlamına geliyor. Çok yeni bir şey değil. Dünyada zaten bütün şehirlerde, bütün ülkelerde yapılan bir uygulama. İnşallah en azından %1'e iner diye umuyoruz açıkçası.
Peki Müberra Hanım, çok teşekkür ediyorum. Siz anlatırken bir yandan da sorular geliyor bu konuyla ilgili. Aslında yüksek enflasyon döneminde değil erken rezervasyon tatile bile gidemiyoruz diyen vatandaşlarımız da var, izleyicilerimiz de var ki ek vergiler tabii işi biraz daha siz de ifade ettiniz konaklayanlara düşeceği için onu ödeme, o da bir miktar sıkıntı yaratıyor olabilir ama erken rezervasyon meselesine bir adım geri gidecek olursak belki biraz izleyicilerimizin de içine su serpecek bir hani bir karlı olabilecek bir şey söyleyebiliriz diye umuyorum.
Tabii. Evet.
Bu sene hiç tatil yapmamış biri olarak erken rezervasyon yaparsak ne kadar kar ederiz?
Tabii.
Şimdi aslında biliyorsunuz geçmişten beri hep şöyle bir şikayet vardır. Neden yabancılar daha ucuz fiyat ödeyerek tatil yapıyorlar diye.
Evet.
Bunun aslı şudur. Normalde bir Alman seyahat acentasını örnek verelim. Şimdi Kasım itibariyle belki de Kasım'ın ilk haftasında önümüzdeki yaz yapılacak rezervasyonları yaparlar ve hatta ücretlerini de öderler. Sonra da yaz geldiğinde bu tatilleri yaparlar. Ama Türkiye'de maalesef birçok belki de çalışma koşullarından da kaynaklanan nedenler de olabilir ya da son dakika iptallerinden de çekinenler olabilir ama hep son dakika rezervasyon yapıyoruz. Dolayısıyla ben erken rezervasyonu tabii ki tüm tatil yapacak vatandaşlarımıza özellikle ve özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü baktığınızda erken rezervasyonda %50, %60'lara varan indirimler uygulanıyor. Ama son gün geldiğinde bir otelde sadece bir oda kaldıysa, iki oda kaldıysa zaten artık onun fiyatı gerçekten yükselmiş oluyor o döneme kadar. Sanıyorum bugünlerde erken rezervasyonun lansmanı da yapılacak. Dolayısıyla ben özellikle yaz tatilleri için, tabii kültür turları için böyle bir şey yok. Kültür turlarında hem yerliye hem yabancıya aynı fiyatlar her dönemde uygulanıyor. Çünkü şehirlerde çok peşin ödemeli rezervasyon yapılmıyor açıkçası ama yaz tatili için tüm vatandaşlarımıza öneriyorum.
Evet.
Bu bahsettiğimiz vergi tabii konaklama vergisi özellikle yabancılar için çok bilinen bir şey. Seyahat eden Türk vatandaşlarımız da bileceklerdir ki dünyanın neresine giderlerse gitsinler konaklama vergisini mecburen ödüyorlar aslında.
Doğru. Peki Müberra Hanım, süremin sonuna çok yaklaştım ama Airbnb hakkında çıkan da bir haber vardı. Orada fiyatların özellikle oteller fiyatlarına yaklaştığı, yükseldiği, hatta yer yer geçtiği ifade ediliyor. Dolayısıyla da hatta beklentilerini aşağı yönlü revize etmiş duruyor Airbnb, gelir beklentilerini. Bu otelcilik sektörü için bir pozitif olgu mudur? Nasıl okudunuz o haberi? Çok kısaca rica edeceğim mümkünse.
Şimdi çok kısaca söyleyeyim, Türkiye Otelciler Birliği Başkanı olarak Airbnb ile ilgili şu anda yorum yapmam çok da doğru olmaz açıkçası. Çünkü Türkiye'de henüz kanuni bir altyapısı bulunmuyor. Dolayısıyla günü birlik evler dediğimiz sınıfına giriyor şu anda.
Evet.
Dolayısıyla o kısım çok da biz sadece Turizm Bakanlığı'ndan işletme belgeli tesisleri temsil ediyoruz ve zaten biliyorsunuz konaklama tesisiyseniz eğer mutlaka ve mutlaka artık bu yıl Temmuz'dan itibaren, geçtiğimiz Temmuz'dan itibaren Turizm Bakanlığı'na başvurmuş olmanız gerekiyor. Airbnb dediğimiz konaklama yerleri içinde eğer başvurmadılarsa zaten konaklama tesisi olarak çalışmalarına devam edemeyecekler. Bunu da altını çizmek lazım şu an.